Gelmiş abi.
Niye suyun altındayız amına koyayım?
Sana ne olsun?
Bu da random. Random arabalar geliyor.
Poseidon mekana mı gidiyoruz burada?
Kanka bu sefer ben şakasına oynamayacağım. Ciddileşeceğim. Kusura bakmayın, daha şakasına oynadım ilk oyunu.
Ha.
Bir şey yaptım, yavaşladım, bekledim hatta birini kanka.
Ya abi bana niye bin sekiz yüzlü arabalar veriyorsun?
Mert'in götü geldi amına koyayım ya.
Amına siktimin oyunu. Adamlara verdiği arabaya bak.
James Bond geldi. J James J James Bond.
Gerçi arabalar modifiyeli olmuyor değil mi?
Bana verdiğine az baksanıza. Allah aşkına bana verdiğine bak.
Yok hayır.
Millete verdiği arabalara bak.
Oğlum Aykut'a B F bir arabası vermiş lan.
Ananı sikeyim, hepsini iyi kalktı.
Kanka şu an pek iyi arabası olan kim çocuk var, başka da yok.
Ama sıçıyor. Evet. Evet sıçıyor. Efendim geç, dokunma bana canım benim.
Ağlama.
Zaten değişiyor şurada.
Mustafa'm insan gibi gider.
Ha, değişmiyor.
Nerede o? O zaten dert kendine.
<laughs>
Bekliyorum bir arabaya bakayım.
Orada biri yattı.
Oo, biri ölüyor orada. Efe tuttum seni.
Yes.
Tuttum, bir daha tuttum.
Eyvallah abi.
Mert'im gel canım.
Bir daha tuttum. İki kere tuttum.
Eyvallah Arif'im.
Abi gelmeyin. Yolun sonu boktan bir yere çıkıyor.
Abi bisiklet mi?
Adama motor geldi. Bana geldiğine bak. Face to face kanka.
Birine bisiklet verdi orada sanki.
Oğlum desenize amına koyayım.
Dedim ya face to face diye. Mert sen ne yapıyorsun kanka burada?
Mert'e bak lan, yürümüyor. Emekliyor amına koyayım.
Oğlum değişik değil mi?
Bu çok iyi değil mi? Rastgele araba için.
On sefer.
Aykut geliyor. Efe Aykut geliyor.
Bayağıdır rastgele arabayla yapıyorlar ya.
Efe Aykut geliyor. Aykut geliyor.
Filiz adında yıldız geliyor.
Aa, değil.
A ya bak orospu çocuğu.
Mert Aykut attı oradan. Mert Aykut.
Bak orospu çocuğu. Ondan sonra ondan sonra üstüne amına koyayım.
<laughs>
Mert'e çarptım, Aykut gitti öyle.
Ya kim çocuk benimle derdin ne amına koyayım bana niye?
Benimle derdin ne?
<laughs> Yolundasın kardeşim.
Yolum.
Çay, gel lan buraya. Amına koyayım senin bak yürü.
Gel.
Ya rastgele sarmadı beni ya.
Bence daha güzel.
Abi sen de on sarmadı, bu sarmadı.
Arif vurma.
Her şeye ağlama ya.
Şans, şans şans.
Ya <chuckles> vuracağım zannedip yere aşağı atladım amına koyayım ya. Kenarlar boşlukmuş.
Ay ay.
Ne oldu lan yarram, yattın mı?
Ananı yapar.
He, hadi.
Amına koyduğumun piçi seni yat lan.
<laughs>
Sen, sen nasıl bir
Gerizekalı.
Oğlum,
sığırsın ya?
Kendi de.
oğlum.
Sen nasıl bir sığırsın ya? Optimus Prime geldi.
Mert ne yapıyorsun lan?
Vurma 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 vurma. Siktir git amına.
Vurma vurma vurma.
Durma oğlum, durma.
Motor arabaya düşürdü biraz önce.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Arif'im.
<laughs> Ya siktir git ya.
Onları sikim o ne?
Optimus Prime.
Ya ne elde ettin buradan amına koyayım, ne elde ettin?
Amına soktum seni. Nereye gidiyorsun yavşak?
Hayır.
At onu oğlum at. Ha? Ana.
Çünkü çocuğu at. İşte bu.
<laughs>
Birinciyim. İşte bu. E, o King çocuğu atan kim? Arif sen misin?
Mert, Mert bir kırdı bir reaksiyon.
Benim benim.
Öyle bir kırışıyor
Senin
<chuckles> Oğlum
yani.
aniyim ben Mert.
beni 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 mazlumken beni mazlumken yolun ortasına vurup atmıştı.
Bak seni boşuna atmamışım değil mi Mert? Mert yine seni boşuna atmadım, gördün değil mi?
Mazlum. Eyvallah kuzen sağ olasın. Abi ama King çocuk beni mazlumken attı.
Efe, ben de düştüm sen de düştün oldu mu? Ben de düştüm sen de düştün.
Oldu. Ben gene avantajlıyım, birinciyim.
Aa,
O gelen kim?
Ananı bacını.
Gel hoş geldin kardeşim. El Musto.
Ya Mustafa ne yapıyor?
Aptal mısın oğlum? Niye beni attın?
Arif sen miydin o ilk?
Aa, benim arabamın aynısından kimde bu?
Ana ölünce de değişiyor.
Bu kim? Bu kim? Kim bu gözlerindeki?
Bu kim?
Efendim bir yardım.
Geliyorum.
<laughs>
Eyvallah, ne oluyor abi burada katliam çıktı.
Atlayan çıktı. Mal.
Ya Aykut vurma.
Ya turuncu Aykut'u unuttum ya.
Kırıcı arkadaşa sağ ol.
Ben de turuncuyum oğlum.
Teşekkür. Thanks.
Tırcı geliyor abi. Dı dı dı.
Amına.
Tırcı dingil.
Onunu avradını avradını. Verdi arabaya bak.
Tırcı dingil ki.
Musto kral.
King çocuk çık. Çık.
Oğlum ben ben niye pembeyim ama?
Aykut'a bak, roket araba geldi.
Yolumdan. Yolumdan çık. Eyvallah.
<laughs>
Arif'im. Arif.
Ya ananın ama verdi arabaya bak.
Kanka çekilsene ya.
Ya Mustafa gerçekten bunu
Oğlum adam yine gagalı verdi.
O ne
yapmadığına
Kanka sen benim istiyorum.
abi?
içime girdin amına koyayım ya.
Oo lan araba vermiş.
Yemin ederim sen gelmek istiyorsun. Hop şöyle uçalım.
Duba, Duba beni kurtardı ya. Efendim?
Ha?
O ne?
Hep.
Atladı lan.
Patladı oğlum.
Arkadaş Ramcar'la geliyor amına koyayım.
Vay.
Hayırdır?
Arkadaş. <laughs>
Çekil lan.
Ananı yerle
Arkadaş Remkar'la geliyor.
<laughs> <laughs> Oğlum bu Ramcar kime çıkıyor ya?
yeksan edeyim, tamam mı? Pembeli gör. Arif ne geldi lan?
Bu Ramcar kime çıkıyor abi? Tek
O ne?
Yarram
O ne abi? Biri geçiyor yanında, trans geçiş yapıyor.
Formula bir geliyor, Ramcar gelmiyor.
Cisim yaklaşıyor. Abi tank geliyor ya. Filiz adında tank geliyor.
Oğlum arabalar şeyli geliyor lan bana.
Nasıl ölmedin ya?
Abi bak sen.
Nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl nasıl ya?
Oğlum.
Nasıl eski?
Tamam.
<laughs>
F bir tankı yatırdı.
Ve birincilikten dördüncülüğe düştü.
Ben de birinci oldum.
Ben beşinciyim ben.
Aykut birinci.
Bu nedir abi?
Altıncıyım.
Ben nasıl
Bu nedir?
Hayır ben birinciyim.
Toma,
birinciyim amına koyayım?
Bir daha bak.
Toma çıktı amına koyayım.
Haydi Neon, haydi Neon. Elektrik gücü.
Her yer neon.
Ya abi gelen arabaya bak, kafayı yer.
Güzel araba, güzel araba.
Vay amına.
Aa Aykut.
Selamünaleyküm.
Ne oldu öyle?
Aykut senin, Aykut senin <laughs> yapacağım.
<laughs> Ben orada canımı canımı kurtarıyordum oğlum, siz düşünemem.
Oo.
Oğlum çarpılacak mı? Çarpılmadım. Bir şeyler oldu orada.
Pembeli göz. Kim oğlum?
<laughs> Oğlum
<laughs>
Vur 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 vur.
değme, değmedim bile düştün amına koyayım ya.
Benim abi benim.
Ay amına sikeyim ya.
Versene amına koyayım.
Aykut da la aynısı sana da oldu. Değmedim düştün amına.
Omayı düşürür müyüz? Bence düşürürüz.
Oo. Oo.
Ah be düşmedi.
Oradan makas attık.
Ondan da gelemem.
Abi biri F atıp atıp duruyor.
Ay. Fiyat atıp
Aykut
Ben kaskımı vereceğim mi?
durmadım.
Aykut
Boktan bir araba ver.
Ya senin ben var ya
bilerek F atıyor abi.
Oğlum araba ne oldu?
Erhan.
<laughs> Oğlum ben yapmadım. Kim bu? O yapıyor.
Koktu.
Ben yapmadım oğlum.
Mert ne yapıyorsun orada?
Mert yaptı onu.
Mert yargı dağıtıyor.
Mert ortaya gitti abi.
Ya Mustafa kaçtı ya.
Gel bakayım Mert sen gel bir gel.
Sen ne?
Gel gel.
Oğlum
Gel bak.
Efe!
benim bir daha çıkmadan
Vur bakayım Akdo. Kafa kafaya amına koyayım Tomalar. Oğlum senin Toma nasıl ittiriyor? Hayırdır?
Kanka siz mi destekliyorsunuz?
Toma, Toma.
Hayırdır abi? Biz P K K'lı mıyız amına koyayım?
Oğlum senin harbi bacını sikerim ama ben ha.
Ne diyor ya?
Oha.
Aykut'un küfürleri kes ya.
Niye böyle yaptı?
Siz ne yapıyorsunuz?
Hayırdır abi?
Öpüşüyorsunuz mu amına koyayım?
Abi bunun Toma nasıl ittiriyor?
Çekilsene ya.
Sikerim ama böyle Toma ya. Bizim Toma niye ittiremiyor?
<laughs> Çocuğu.
Ya hadi sikeceğim tomanıza be.
Sen ne büyük bir orospu evlatsın.
Abi bizim Toma orospu çocuğu çıktı amına koyayım.
Herkese atıyorum. üç kişi geldi, üç kişi
Kaskımı geri ver.
Hadi bir ramp kar ver de şu Arif'in amcına bir koyayım ya.
Ne yapıyorsunuz abi? Buradan bir geçebilir miyiz? Görüşürüz. Remkar geldi Aykut'a.
B M W çıktı.
Galiba çok önce Remkar veriyor.
Audi, Audi A üç.
Aykut geçti
Bölelim abi.
Arif'in kolpayı kesti mi?
Audi R S.
Audi R S'ten farklı bir
Ya senin ben Mert var ya.
<laughs> Oğlum bu arada o benlik bir şey değildi amına koyayım. Aykut bana vurdu gördün.
Aykut'ta go kart var, Aykut'ta go kart var.
Hayır Aykut bana vurdu
Aykut'a
Saldırın orospu çocuğuna.
gördün.
go kart mı?
Beyler Arif'i bir atın.
Çekil.
Go kart Aykut.
Arif Babo.
Kanka bir çekil. Aykut geliyor.
Amına koyayım o arkadan vuran lo.
Filiz adında Aykut geliyor.
Ya
Aykut geliyor. Aykut geliyor.
Aykut.
salsana Arif patlatacağım.
<laughs>
Aykut geçti.
Aykut geçti.
Sikeceğim ben bu.
Değil mi? Ananı sikeyim. Oh.
Aykut geçti.
Ya amına koyayım arada sıkıştım kaldım.
O S U V'li kimdi Aykut'a çarpmaya çalıştı takla atıp.
Ben.
Gerizekalı
Abi arada
Mustafa'ya bak
Aptal Mert ya.
ananı.
sen, sen vurduktan sonra arada sıkıştım bir de amına koyayım.
Düşerse koparım.
Oo.
Geçtik tabii, yan yana geçtik. Motor kardeşliği.
Aykut iki orospu çocuğu arabayla beraber gidiyoruz.
Oğlum çok kısaymış lan face to face.
Kendine de <laughs>
Sen de arabanın orospu çocuğu var, bende motorun orospu çocuğu var. Bak sikecek Mert şimdi belanı.
<laughs>
<laughs>
Neden beni tercih ettin?
Eyvallah efendim. Ananı. Eyvallah.
Normalde arabalıyı da vuracaktım da.
Vay orospu çocuğu.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Mustafa Saray'a. El...
Ay, kanka diğeri Aykut'tu işte bak.
Sen motor motor olunca motor biraz daha cazip geldi.
Motor musun kanka sen?
Ya limuzin verdi amına koyayım.
Yakalamazsa motora vuracağım.
Ben buna gitmem, buna mı sikerler. Heh.
Siktir lan.
Gidelim.
Hadi abi yüklen artık.
Siktir. Amına kodum.
Audi R S.
Ben bir farklı diye.
Yedik onu.
Ananızı avradınızı.
Helal Aykut'a. Helal Aykut.
Gider miyiz orada? Aykut'um Aykut'um
Gidemedik.
Alan mazlum oluyor zaten amına koyayım.
yarrağı yedi.
Olan Aykut'a oluyor zaten.
Mazlum derken altında çip var amına koydum bu topu.
Çip mi var?
Ma mazluma bak.
Evet.
Çip.
Oo, harbiden fazla düşen rampa araba veriyormuş bu arada. Arif'in doğru bilgi.
Kanka o artık diyor ki eziksin diyor. Al diyor, bununla da geç diyor.
Arif'in doğru bilgiden dolayı teşekkür. Ortada la iki lavuk var. Ya.
Allah razı olsun.
Helal lan Mert. Al.
O kim? O kim? O kim?
Kanka Aykut'u bir atın ya.
Kanka malın biri yolun ortası durmuş.
Gözünü seveyim ben birinci olayım. Aykut atın ya.
Ben birinci değilim gerizekalı.
Aykut birinci.
<laughs> Fake.
Yoksa sırf Aykut birinci olmasın Aykut'un üstüne oynayacağım. İkincilikten vazgeçtim yani.
Ben Aykut'u tuttum biraz az önce de.
Mert.
Siktir lan.
<laughs>
Anan var mı anan?
Ne diyor ya?
Oğlum bak anlamacı ama
Chat ne diyor ya?
Ayıp ayıp.
yüz yüze bakıyoruz.
Hiçbirimizin ananı
Chat ne diyor ya? Abi sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Düştün mü?
Aptal ben ya.
hiçbirimizin annesi küfür ediyor musun?
Düşmedim oğlum ben.
Amına koydum uçuramadım ya.
Senin kadar mal mıyım?
Gerizekalı.
Arası. O, o yolu oraya koyunun anasını sikeyim.
Kim geliyor abi?
Hadi ne haber?
İyi kanka, senden ne haber?
Aykut'um yarrağı yedi.
Oğlum oğlum böyle bir araba var oyunda.
Aykut yarra yerdi yerdi yerdi.
Tabii.
Arif böyle Porsche var mı oyunda?
Var. İnsan gibi dedim. O şey herhalde. Rally Porsche.
Arif ikimiz de attı. İkimiz de attı. Bir şey bak.
Orospu çocuğu ikimiz de attı.
Oo.
Birincilik için kendini
Ya madem bu oyunu
O ne lan?
koydu.
O ne lan?
kazanamayacağım, Aykut kaybetsin abi.
Hayırdır? O ne abi?
Ay. Ne oluyor oğlum?
Yine at.
Abi Mustafa Kara ya.
Ne bileyim bir şeyler olabilir çünkü.
Aha. i sekiz. Ne kastım
Kanka ambulans var.
Babu babu babu.
Abi al- altıncı kim? Ben iki saattir beşinci böyle yavaş yavaş gidiyorum.
Ben.
Benim.
Altıncı kim?
Ben. Başka kim alabilir?
Ondan atıyor millet amına.
Kanka Aykut gibi atın Allah aşkına birinci gidiyor ya.
Oğlum ben attığımdan dolayı altıncı kaldım zaten.
Oğlum senin bende sıkıntın ne?
Kanka sen birinci
Oo!
Senin benimle
olma.
Mustafa Kral.
zorun ne sevgilim?
Oğlum ikidir custom veriyor.
Git bir git. Aykut'u geçeceğim bir git.
Allah.
Senin ben hayatını sikeyim. Seni var ya unutmayacağım orospu çocuğu. Çek.
<laughs> Seni unutmayacağım.
Senin ben hayatını sikeyim. O A T V ön kaldırıyor.
Ne? Ana, O T V mi kaldırıyor?
Sana yemin ederim A T V ön kaldırıyor.
Ne diyorsun kanka, deme öyle. Şaka yapma.
Ya gelen arabaya bak abi.
Şaka yapma.
Şuna bak nasıl kaldırıyor.
Şaka yap.
Arif bak nasıl nasıl?
Senin ananı sikeyim tamam Mert.
Amına.
Mert ananı götünden sikeyim seni helal olsun.
Ay bana mı yapıyorsun?
Oğlum.
Ya sana vurmayacaktım. Anasını siktim. Belki ters psikoloji yaparım dedim de.
Şey de kanka. Mustafa bir gün beni sikecek de.
Oğlum bana niye İnsan gibi dese kanka sağdan geç, ben soldan geçtim yeter.
Ya sen de anlayacaksın amına koyayım. Kesinlikle vurmazsın.
Ve ben birinciyim. Senin benimle zorun.
Ben ikinciyim.
Bak Arif'in sevinçler efsane ya.
<laughs> Efe öldü mü lan?
Lan! Düz gidiyor.
Geliyorum geliyorum öyle kalın. Öyle kalın geliyorum. Öyle kalın geliyorum.
Kimi aldık?
Eyvallah.
Ya amına koyayım daha kötü oldu ya.
Oo, Aykut nasıl oldu?
Geç geç geri zekalı geç tamam.
Mustafa sen ikinci misin?
Ne yapıyorsun geri zekalı?
Evet.
Mustafa Yatın. Turuncu at onu.
Aykut atladım. <laughs>
Abi Efe'yi atın. Efe birincidir ama.
Bekleriz kanka, hiçbir şey yok. Ben beklerim.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Bir
Abi
Ne abi?
eğlendi. Bir eğlendi.
Mert bozdun her şeyi. Her şeyi siktin attın Mert ya.
İşte bu. İşte bu.
Mert her şeyin amına koydun ya.
Efe'nin bir...
Oğlum mecbur çarpmak zorundaydım geçmek için. Ne yapabilirim?
Efe'ye atın, Efe'ye atın.
Efe'yi atalım abi.
Ellerim havada.
Ya gelene bak.
Aynı arabayı verdi gene amına koyayım.
Havada.
Efe Efe attı. Karaktersiz pezevenk. O Mustafa roket oldu.
Ondan da
Bas bas bas.
Efe at, at Efe'yi, at Efe'yi, at Efe'yi.
Bas rokete bas. Gerek yok. Efe'yi geçsen yeter.
git amına koyduğum piçi.
<laughs> Düştü.
Devam et.
Aa düşmedi.
Ya amına koyayım.
Efe'nin ikincilik anlık böyle gitti.
Yeter balın.
Yok oldu yani.
Balını sikeyim senin ben ya.
<laughs> Gidişe bak.
Piç kuruları. Kim? Arif sen birinci oldun yine.
Neyse ben direkt. Evet.
İyi, ben ikinci de se ikinci sıraya düşeceğim herhalde.
Amına kodum çocuğu.
Efe'ye atın, Efe'ye atın.
İşlemez ki.
O arkadaki kim lan pembeli?
Geri zekalı sen ne yapıyorsun
Gelme lan.
Baban.
amına koyayım?
Topla Aykut'u atayım dedim.
Oğlum burada bir adam var da benim.
Mustafa mıydı Aykut muydu? Kimdi amına?
Baban dedim orospu çocuk. Sen niye adam diyorsun kendi kendine? Gerek mi diyorsun kendi kendine adam demesi?
Oğlum bak sikerim ama ha. Laglısın amına koyduğumun Aykut'u.
Bana mı diyor?
Hile açmış kanka ya.
Vuruyorum amına koyayım çocuk içeride kalıyor gene.
Demek ki vuramıyorum Mert'im.
Ya siktir git amına.
Bak.
Aykut yarışı bitirebilecek mi? on saniye içinde.
Hop. King çocuğu vurduk.
Pembeli Aykut mu?
Amına koyayım düşme.
Yok Aykut turuncu.
Ya ben herkes diyorum. Bitire, bitiremez herhalde değil mi?
Ya.
Aptal orospu çocuğu D N F oldu.
Oğlum ben üçüncüydüm bir ara. Nasıl dördüncüyle düştüm, o kadar fark yedim anlamadım ben onu.
Abi bu el neyse de geçen el D N F kötüydü.
Ne harbiden ya. İki yerde D N F oluyoruz ama.
Tamam.
Geçen el D N F çok can acıttı yani, o kadar yer geçtik sonu geçemedik amına koyayım.
Evet.
Bu orospu Arif bir ara beşinciydi. Nasıl birinci oldu hemen? Ben onu anlamadım.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben ilk yerde böyle yarım saat falan kaybettim.
Ne geldi Arif?
Geldim beş dakikada sizin yere geldim. Orayı siz otuz beş dakikada nasıl geçemediniz?
E sonuçta D N F oldun yarram.
Kanka o atladığımız sarı yer iki kişiyle geçilecek bir yerde üç kişiyle geçiliyordu.
Nereyi? Evet. Hmm.
Biz oraya üç kişi hız al ver al ver yaptık.
Yo.
Oo tamam, güzel
Kanka sen,
Ben tekte geçtim.
güzel güzel. Başla başla.
kanka sen beşinci olduğun için senin araba daha hızlı.
Beşinci aynen.
Bizimkiler köpek gibi yavaştı.
Hızlı.
Önden gittiğimiz için kanka biz bir şey. Anladın mı?
Bizim araba yüzde gidiyor, senin araba yüz kırkla gidiyordu. Orada üç kişi mecbur rüzgar al ver yaptık. Yoksa orası kolay bir yer zaten.
Şeyi mi diyorsun siz o Wallride uçuyorsun oraya.
Sarı yer uçuyorsun işte orayı.
Yok hayır.
Ya, bana fazla bile gittim lan orada ben.
Aykut da fazla gitti altıncı olduğu için çok hızlı ama. Biri Gran Turismo çekmiş.
Ben tutucu.
Biri Zen onla çekmiş. Biri Trigger çekmiş.
Yani porno.
Biri Osiris çekmiş.
Bir Bugatti çıkmış amına koyayım.
Biri Trigger.
Eyvallah. Ya sen ne mal bir oro...
Senin ananı sikerim.
Ya senin ananı sikim çocuk, gel buraya. Amına kodumun evladı.
Evet Mert'im dön yarışa.
Arif çok sağ ol. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bunlar zaten birbirini yer şimdi.
Arif sende Bugatti mi var lan? O araba ne? Hangi araba?
Bugatti diyor.
Ben önden gittiğim için çok korkuyorum.
Ben de.
Arif bana biraz
Korkmakta haklısın.
Arkadan geliyor zaten.
hava versene ya.
<laughs> Aykut siktir git.
Nasıl geliyor o bak, orospu çocuğu gibi geliyor kanka. Bildiğin ben orospu çocuğum diyor.
<laughs>
Demiyor mu kanka?
Anneni ver bana diye bağırıyorum hani. Çık.
İnfosu doğru mu?
Ara çık ara çık ara çık.
İnfosu doğru mu?
Değil mi kanka?
Amına kodumun çocuğu seni.
Ananı sikeyim. Baksana nasıl vuruyor orospu çocuğu gibi geliyor.
<laughs>
Biz şöyle bir geçelim. Kim çocuk orada taklaya gelmiş.
Ya Mert.
Aykut ne oldu? Yarrağı yemiş gibi duruyorum biraz.
A- az daha checkpoint alamıyordum Efe var ya.
Evet bir tık yedim.
<laughs> Fazla uçuyormuşum ben. Biz siktim tek başına gider hemen.
Aykut'a biri çarptı. Kim? Mert çarptı.
Aykut'un amına koydum, daha toparlayamaz o ya.
Ananı sikeyim Aykut'un orada yanı D N F yaptım biraz önce Aykut.
Aykut geliyor gibi az ama.
Hayır.
Amına koydum. Altıncı oldum.
İntikam için geliyor Aykut.
Güzel oldu.
Aykut intikam peşinde.
Hızlı var la bu.
Efem de tek başına gidiyor.
Sikerim onu. Amına.
Efem rekabet sevmiyor musun? Bak sesin gelmiyor bu arada, mikrofonun kapalı.
<laughs>
Amına koyayım.
Viraja gireceksin işte, adam gibi girmiyor.
Kim?
Oğlum sen, <laughs> senden hız aldığım için öyle oldu.
Abi orada sığırın biriyle kafa kafaya giriyordum az daha.
Bu çocuk kim?
Ben.
Vallahi ben değilim.
Ben senin dost muyum düşman mıydım?
Dost.
Ha.
Alo.
Yalan söylüyor. Toz.
Yağlı bir tost.
<laughs>
Senden dost olur mu? Amına kodumun Mustafa'sı.
Senin ananı siktim gel buraya.
Senden anca orospu çocuğu olur Mustafa.
Senin amına koydum senin.
<laughs>
Aman amına bir dayayacağım.
Sen neredesin? Sen geridesin ama. O birincisin sen.
İki kuruş.
Ya ben bu, ben bu Efe'yi niye yakalayamıyorum?
Sen birincisin. Senin ananı siktim. Bacısını sikeceğim onu bekle şimdi.
Gel buraya şimdi.
Tamam. Aa arkadan <laughs> geliyorlar. Efe bas.
Amına koydum seni.
Oğlum arka aslanlar geliyor aslanlar.
<laughs> Arkada
Aykut, Aykut da geliyor.
Ananı sikeyim senin gibi.
öyle bir gelişimiz vardı ki.
Arif gel rüzgarımı al ibne.
Abi adamlar yetişti. Ben daha Efe'yi yakalayamadım.
Amına gözünü indireceğim yoksa senin var ya götünü sikeceğim senin.
Böyle Bugatti mi olur ya? Bu mu dünyanın en hızlı arabası?
Yanlar.
Geri zekalı niye çarpmaya çalıştın?
Aykut yavaş gel amına.
Oğlum sen anca altıncılıktan gelirsin kardeşim.
O Öğrenci olan çocukları patlatıyorum. Abi Mustafa beni geçti kanka.
Aa.
Senin ananı sikeceğim şimdi.
Mustafa geliyor lan.
Geçemedi, geçemedi. Kanka takla at.
Gelme gelme.
Arif anasını sikeyim daha var. Daha var daha var.
Altıncı oldum ya.
Gelme.
Zentorno'nun burnu vurdu amına koyayım.
Ya abi ben niye Bugatti aldım zaten ya?
Sen niye öyle bir şey yaptın harbiden?
Krieger.
Ne alaka?
Ne bileyim bir dünya arabam var kanka. Birilerini artık kullanmak istemiyorum. Hep aynı araba aynı araba. Yeter gari dedik de Krieger'ı da yakalayamıyormuşuz.
Anasını sikeyim seni Krieger'ın.
Abi sende de Krieger var ama.
Fark etmez.
Aykut kaza yap.
Yok.
Arif çekil. Sağından geliyorum.
Sanki yapmış gibiydin ya.
Geç kanka ben zaten hiçbir şey yapamıyorum.
Amına koyacağım onu şimdi.
Virajda tokatlayan Bugatti derken yine tokatlandık. Rüzgarını alıyorum üstüne uçacağım birazdan. Uçamıyorum ki kanka. Onu, onu bile yetişemiyorum. Solundan geçeceğim Mustafa. Geçemeyeceğim.
Yerleri tutmuyor arabanın amına koyayım. beş defa drift attım ya.
Gran Turismo'ya soktum çıkarttım.
Amına kodumun piçi sen miydin lan o?
Oğlum iki defa kaza yaptım amına koyayım.
Arkana bak arkana. Amına kodumun piçi arkana bak.
Bendim lan.
Ananı sikeyim.
Oo yarış bitti. Yarış.
Vay amına
Hemen.
Aa, işte baba böyle sokar.
koyayım be.
Orospu çocuğu yarış bitti.
Aa. Kazandı.
Ulan biraz daha gitseydik var ya amına koyacaktım.
<laughs> Niye tek lap açtın ki?
Kanka yarışın başından beri Efe'yi kovalıyorum ikinci olarak.
İki lap açaydın.
Yetişemedim. Mustafa geldi yetişti.
Kanka o, ben seni nasıl geçtim biliyor musun?
Ben hala yetişemedim.
Sen niye beni yakalayamadın? Ben dip gaz bütün virajlara girdim. Sen vurdun. Ettin, frenlemek zorunda kaldın. Ondan yakalayamadım.
Ne yapayım abi Bugatti virajda dönmüyor. Hiçbir şey yapmıyor. Böyle Bugatti mi olur?
Alma kanka. O kanka boktan
Zentorno'nun bile kestim bu sefer.
Alma amına.
bir araba. O araba.
Sen iki yaşta niye Bugatti'ye taktın ki böyle?
Vurdu vurdu iki kere ya.
Geçen şeyde de yaptın aynısını ama. Eder mi aldın?
Eder'la birinci oldum oğlum.